Herkese merhabalar. dokuzuncu sınıf e, sayı kümeleri devamındaki tek, çift, pozitif, negatif tam sayılarla ilgili temel sorular çözeceğiz. Çözdüğüm yayının nereden olduğunu da bahsedeceğim. Hemen başlayalım. A, B, C birer tam sayı olmak üzere hemen bunun altını çizelim. Verilen eşitlikte aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bir kere kesinliklenin altını çizmiş. O zaman bu tarz sorularda şunu yapabilirsiniz. Yani sayı verebilirsiniz tek tek maddeleri inceleyip, şıkları inceleyip. İşte şu eksi üçü karşıya atalım. Yani bunu yap-, neden yaptığımızı soracak olursanız bir tarafı tek başına bırakalım ki aralarındaki ilişkiyi iyi kurabilelim. Eksi üç karşıya artı üç diye geçti. Ee, bir kere altı ile çarpılan bir sayı tek de olsa çift de olsa e, bakın C diyelim ki tek veya çift. Çift de olsa altı ile çarpıldığı için sonuç çifttir. Tek de olsa altı ile çarpıldığı için sonuç çifttir. Yani çift bir sayıyla teki çarp, e, çifti çarp sonuç çifttir. Bunu sayı vererek deneyebilirsiniz. Ezberlemenize gerek yok. Bu çift. E, çift bir sayıya tek bir sayı eklerseniz sonuç tektir gençler. Bakın deneyin. on ikiye üç ekleyin on beş. on üçe üç ekleyin, e, on, özür dilerim. on sekize üç ekleyin yirmi bir. Çift bir sayıya tek bir sayı eklerseniz sonuç tektir. E buna göre e, incelediğimiz zaman yani şu işlemin sonucu tek olacak. altı C artı üç tek olacak. O zaman buna göre beş çarpı A çarpı B'yi düşünelim. Çünkü neden direkt bundan başladım derseniz şıklara hep A ile B ile ilgili ilişki kurmuş. O yüzden böyle başladım. E, beş ile A çarpı B sonucu tek olmak zorunda. A tek, B çift sayıdır. Deneyelim. A tek verelim birisini. bir verelim. B çift verelim. E, özür dilerim, iki verelim. Çift diyorum. üç yazıyorum. Pardon. beş kere bir beş. beş kere iki on. Çift oldu. Olmadı. A çift, B tek sayıdır. A'ya iki verelim. B'ye üç verelim. Bakın beş kere iki on. on kere üç otuz. Sonuç gene tek olmadı. A tek, B tek sayıdır. Bu olur. Çünkü bütün hepsi tek olursa mecbur sonuç çarpımı üç bile olsa hepsi ikisine de üç verdiğimi düşünün. Bakın kaç ediyor? kırk beş ediyor. Yani sayı vererek deneyebilirsiniz. Cevap C şıkkı olacak. Evet, N artı bir tek sayıdır. Buna göre hangisi daima çift sayıdır demiş. Ee, yani N artı bir olduğu zaman ardışını bulmuş oluyorsun N'nin. Yani bir şeyin bir fazlası onun ardışıdır. Bir sonra gelendir. Madem bir sonra gelen tekse adamın kendisi çift demek ki. Bunu şuradan anlayabilirsiniz. Kime bir eklerseniz tek olur. Çift bir sayıya bir eklerseniz. Yani çiftten bir sonrası tektir zaten. O zaman bizim N nasıl bir sayı? Çift bir sayı.
Buna göre şıkları e, denediğinizde teker teker n yerine herhangi bir sayı verebilirsiniz. Mesela atıyorum iki verin. iki artı beş yedi olmadı. Daima çift istiyor. Ardından mesela şunu deneyelim. iki verin. iki kere iki dört. dört artı bir beş. Tek olmadı. iki verin. üç kere iki altı. altı eksi bir beş. Olmadı. Şunu deneyelim. iki vermeye devam ediyoruz. iki artı üçün karesi eksi üç. iki artı üç beş. beşin karesi eksi üç. yirmi beş eksi üç bakın. yirmi iki. Çift sayıdır. Yani sayı verebilirsiniz çocuklar. De bu şekilde deneyip tek sayıdır, çift sayıdır olayını halledebilirsiniz. A bir tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinin sonucu kesinlikle çift sayıdır? Kesinlikle ibaresi şunu kastediyor. A ile ilgili bir bilgimiz yok. O zaman A tek bir sayı da olabilir. Çift bir sayı da olabilir. İkisi için de deneme yapın gençler. Tek için mesela beş verin. Atıyorum. Çift için de altı verin. Yani siz kendiniz hangisini uygun görüyorsunuz. Niye beşi düşündüm? Çünkü üç çıkartmışız negatif olmasın diye. üçten büyük birisi olsun istedim. Bakalım şuna baktık. Kesinlikle e, çift sayıdır dediği zaman ikisini birden sağlaması lazım. Çünkü A ile ilgili bir bilgimiz yok. Bu A tek sayı da olabilir, çift sayı da olabilir. Tek olarak aldığımızda beş eksi üç evet iki çift sayıdır. Çift olarak aldığımızda altı eksi üç üç tek sayıdır. Dolayısıyla kesinliklenin ikincisini sağlamadığı için kesinlikle diyemeyiz. Yani adamı çift aldığında tek sayı oluyor, olmadı. Şuna bakalım. Tek olarak alalım. beşin karesi artı beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş artı beş otuz. Evet, çift sayıdır. altı alalım çift olsa mesela. altının karesi artı beş. altı kere altı otuz altı. otuz altı artı beş kırk bir. Ama bakın bunu da sağlamadığı için kesinlikle diyemeyiz. Şimdi buraya geldik. Tek alalım. beşin karesi yirmi beş eksi beş yirmi. Bakın çift. Bir de altı alalım. altının karesi otuz altı eksi altı otuz. Bakın tek verdim yine çift. Çift verdim yine çift. Dolayısıyla C şıkkında kesinlikle çift sayıdır diyebiliriz. Hani kesinlikleyi anlamak için başka sayılarla deneyebilirsiniz. Yine aynı sonucu elde edersiniz. O yüzden zaman kaybı olmasın. Doğru cevap C şıkkı. Evet, faktöriyelin tanımını yapmış. Birden n'ye kadar olan doğal sayıların çarpımı n faktöriyelle gösterir. Faktöriyeli görmüşsünüzdür veya hatırlayamayanlar da olabilir görüp. E, faktöriyel demek mesela n faktöriyel dediği zaman şu demek oluyor gençler. Atıyorum iki faktöriyel olsa birden n'ye kadar, yani birden ikiye kadar veya ikiden geriye doğru da sayabilirsiniz. iki çarpı bir gibi. Mesela üç faktöriyel dediği zaman üçten geriye doğru veya birden üçe doğru aynı şeydir. üç, iki, bir gibi böyle düşünebilirsiniz.
Faktöriyel budur yani. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. E, şıkları inceleyeceğiz tekrar. Bir kere üçün e, kuvvetleri üç tek bir sayı olduğu için üçün kuvvetleri bakın. Hatta bulabiliriz. Hep tektir. seksen bir yazalım yani. Çarpmadan da bulabilirsiniz. altının kuvvetleri de hep çifttir. Yani burada seksen bir ile iki yüz on altıyı e, bir saat çarpmanıza gerek yok. Birler basamağına baktığınızda bile fark ediyorsunuz. Birler basamaklarını çarpın. bir kere altı altı. altı çift olduğu için bu adam çifttir. Olmadı. Ardından şuraya bakıyorum. B şıkkına bakıyorum. Az önce ne dedik? üç, üç tek bir sayı. Kuvvetleri de tek olacak. Tek bir sayıdan bir de tek bir sayı çıkarttığınız zaman ne olabilir? Herhangi bir sayıyı da deneyebilirsiniz. Ya da üç ile biri de deneyebilirsiniz. üç eksi bir, iki. Hep aynı şeyi göreceksinizdir gençler. Çünkü bu da tek çıkacak. Bu zaten tek. Tek bir sayıdan tek bir sayı çıkarttığınız zaman çift oluyormuş. Yani illa üçün on birinci kuvvetine kadar gitmenize gerek yok. üçü de deneyebilirsiniz. Bunu demek istiyorum çünkü üçün kuvvetleri tektir. on üzeri dört, on çift bir sayı olduğu için zaten biliyorsunuz on birin yanında dört tane sıfır var. Birler basamağı sıfır olursa çifttir adam. on bir tek bir sayı olduğu için zaten birler basamağında bir olacak. Tektir kendisi. Ardından iki faktöriyeli de şurada bulduk. iki kere bir. Yani iki. Yani çift. Böyle direkt yazabilirsiniz. Hatta şunu yazın şöyle on. Buna bir deyin. Birler basamağında çünkü bir olacak. Bunun da birler basamağında iki olacak. Toplayın. on artı bir on bir, on bir artı iki on üç. Yani bu adamların toplamlarının birler basamağına bakmanız yeterli. Şunun birler basamağında sıfır olacak. Bunun birler basamağında bir olacak. on birin kuvvetlerinden düşünün. iki faktöriyelle iki demektir. iki kere bir iki. Bakın sadece birler basamağına bakmanız yeterli. Birler basamağında üç olduğuna göre kendisi bir tek sayıdır. X doğal sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır? X ile ilgili bilgi yok. Sadece doğal sayı olduğunu biliyoruz. Ama X mesela tek de olabilir, çift de olabilir. İki türlü düşüneceksiniz. Az önceki soru gibi. Tek olduğu zaman mesela biri düşünün. Çift olduğu zaman da ikiyi düşünün. En küçük rakamları verin ki fark edin. Hangisi daima çift sayıdır diyor. Bakın X tek olsa birdir. Çift olsa ikidir. Daimasını söyleyemeyiz. Hangisi acaba? Şimdi X Ardışığı bir artı bir ikidir. Ama x kendisi tekse ardışığı tektir. iki artı bir üç olsaydı. O yüzden daima diyemeyiz. Mesela şu direkt can alıcı bir nokta. iki çift bir sayı olduğu için kuvvetleri hep çift sayı gelecektir. Ama x doğal sayı olduğuna göre iki üzeri sıfırı unutmayın. O yüzden daima olamaz. O bozuyor işi. Çünkü ikinin sıfırıncı kuvveti birdir. Tüm e, sıfır haricinde bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bir olduğu için işte bu x'in sıfır oluşu e, şu işlemin sonucunu tek yapar. Dolayısıyla daimadan bahsedemeyiz. Bu olmasaydı derdik ki tüm kuvvetleri çifttir derdik. Çünkü çift bir sayı. iki üzeri x artı bir. Şu iki üzeri x eğer yani çift bir sayıysa sıfırdan düşünelim. iki üzeri sıfır artı bir. bir artı bir iki. Bakın. Bir de şöyle düşünelim. Tek bir sayı diyelim. iki üzeri bir iki. iki artı bir üç. Bakın ya çift çıkıyor ya sıfır işi bozuyor. sıfır da olabilir, bir de olabilir, bu adam olmadı. Şimdi şuraya baktık. iki üzeri x artı bir. Heh, işte bu işi tamamladı. Yani bu adam x sıfır bile olsa sıfır artı bir, iki üzeri bir çift. X bir bile olsa bir artı bir, iki üzeri iki çift. Dolayısıyla E şıkkına daima çift sayıdır diyebiliriz. Yine deneyerek yaptım. Unutmayın. A doğal sayı olmak üzere verilen işlem on yedi A artı yirmi bir çiftse hangisi tek sayıdır? Bir kere şu işlem çiftse on yedi A artı yirmi bir. İkisinde tek sayı olması lazım. Çünkü yirmi bir zaten tek, değiştiremiyoruz. Düşünün, sayı verin. Mesela şurası sallıyorum on yedi olsa yirmi bir artı on yedi otuz sekiz. Ama çift bir sonuç çıksa otuz dört olsa yirmi bir artı otuz dört elli beş. Bakın gördünüz mü? Yani burası çift yaptığım sonuç çift olmuyor, tek oluyor. O zaman demek ki on yedi ile A'yı çarptığınız yerde tek. Ya zaten e, kural olarak öğretmenleriniz vermiştir. Tek bir sayıyla tek bir sayıyı toplarsanız çift olur. Kural olarak ezberlemeden de sayı verilerek fark edilebiliyor. Yani on yedi ile A'yı çarptığınızda sonucun tek olması lazım. O zaman A tek midir, çift midir? Bunu tartışalım. E, bu sonuç tekse kim olabilir? Ancak kendisinin tek olması lazım. Çünkü bir koyun on yedi bir on yedi. Çift olsa A on yedi çarpı iki otuz dört oluyor. O zaman A'nın tek çağrısı var. Tek bir sayı olmak. biri deneyebilirsiniz, üçü deneyebilirsiniz, yüz biri deneyebilirsiniz. Deneyin. Deneyerek gayet böyle e, rahatlıkla yapılabiliyor. Belki biraz zaman alıyor olabilir. A yerine bir koydum. bir artı bir. Çünkü A tek bir sayı. iki olmadı. Çift oldu.
Şunu deneyelim. Bu dikkatimi çekti. Çünkü iki ile çarpılıyor. Sonra sayının kendisi ekliyor. birin karesi birdir. Niye biri deniyorum? Çünkü en küçük rakamları denemek daha hızlı yaptırır. bir. Bakın iki kere bir iki. Buradan tahmin etmiştim. iki artı bir üç. Görüyor muyuz? Başka bir e, tek sayı deneyelim. üç olsa üçün karesi çarpı iki artı üç. üç kere üç dokuz. iki kere dokuz on sekiz. on sekiz artı üç yirmi bir. Denizli. Evet, aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitif sayıdır? X sıfırdan küçükse kendisi negatif bir sayıdır. E, Y sıfırdan büyükse kendisi pozitif bir sayıdır. E, herhangi sayı olarak alabilirsiniz bunları. X'e eksi bir, Y'ye artı bir diyebilirsiniz çocuklar. Sonra yerine yazın. X eksi Y. X'ten zaten negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkarırsanız sonucun pozitif çıkma ihtimali yok. Negatif. Eksi y diyor. Zaten adam pozitif artı bir. Bir de onu eksiyle çarparsanız eksi çarpı artı eksi bir yapar. Burası da gene negatif çıktı gitti. Şuraya baktım. X eksi y artı eksi çarpı artı eksi gitti. X artı y, e, bununla ilgili net bir bilgi olmadan bir durum söyleyemezsin. Mesela eksi bir olsa artı bir olsa sonuç sıfır. Kesinlikle diyemezsin yani sıfır zaten işaretsizdir. Ama mesela eksi bir artı beş olsa tamam eyvallah pozitiftir. Ama y ne kadar büyük x'ten onu bilmiyoruz. Acaba y bir tam sayı mı onu da bilmiyoruz. Adam bir bölü iki olsa eksi bir bölü iki olur sonuç. Böyle gene negatif olur. Dolayısıyla kesinlikle diyemeyiz. Y ile ilgili çok öyle e, x'ten ne kadar büyük olduğu ile ilgili bilgi yok. Pozitif ama e, x kare eksi x y'de ise e, alalım. Zaten x kare kesinlikle pozitif olacak. Eksi birin karesi negatif sayıların e, parantez karesi biliyorsunuz pozitiftir. Eksi x çarpı y zaten kendisi buradan eksi gelecek. Eksi bir çarpı artı bir eksi birdir. Haliyle eksi çarpı eksiden mecbur burası artı olacak. Yani sayı ne olursa olsun şu işlem şu x çarpı y'den kaynaklı kendisi eksi iken eksi çarpı eksiden artıya dönüşecek. E, x karedeyiz. Adam istediği kadar negatif olsun. Karesi pozitif oluyor. Dolayısıyla toplamda pozitif çıkıyor. Doğru cevabımız Edirne'de bize bakıyor. Evet, bu videodaki son sorumuzu da çözelim. X sıfırdan küçük, sıfır, y de sıfırdan büyük. Yani yine x'in negatif, y'nin pozitif olduğu bir soru. Olmak üzere aşağıdakilerden hangisi hangisinin değeri diyecekti herhalde. Hangisi pozitif değildir? Evet, yine ne yapalım? Sayı verelim. Ya da sayı vermeden de bakın şurası zaten e, x negatif ya negatif bir sayının karesi pozitiftir. Eksi bir çarpı eksi bir artı bir. Ya artı ile artıyı çarparsanız zaten tam artıydı, bu pozitiftir.
E, negatif kuvvet olması adamı pozitifleştir, negatifleştirmez biliyorsunuz. Eksi bir bile olsa ne yapıyordunuz? Öğrenmiştiniz bunu. bir bölü iki pozitif bir sayıdır. Yani kuvvetin negatif olması taban negatif olmadığı müddetçe sayıyı değiştirmez. Pozitiftir. Taban pozitif çünkü. E, tabanı pozitif olan bütün üslü sayılar pozitif çıkıyordu. Geçtiğimiz senenin konusuydu. E şıkkına bakalım. Dikkatimi çekti. Şimdi bu eksi, bu artı. Eksi çarpı artı, eksi. E, negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkarırsanız mecbur negatif olmak zorunda. Atıyorum şunların çarpımı eksi iki bile olsa eksi iki eksi iki eksi dört. Yani mesela x'e eksi bir verin. Y'ye de artı bir verin. Eksi bir çarpı artı bir eksi bir eksi bir eksi bir eksi iki. X'e eksi iki verin. Y'ye üç verin. Eksi altı eksi üç eksi dokuz. Zaten negatif bir sayıdan şu işlem negatif çıkıyor. Adamın y kendisi pozitif. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkarıyorsan sonuç negatiftir. Dolayısıyla cevap Edirne'de duruyor.